Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2020 yılı bilançosunu 15 dakika önce açıklayan FADE Gıda'ya bakacağız. FADE'nin hem temel hem teknik analizini birlikte yapacağız. Analizlere başlamadan önce arkadaşlar kanalımızda 80'in üzerinde şirketin temel ve teknik analizleri yapıldı. Bilançolar dahil edilerek yukarıya koyuyorum. Tıklayın, açın, yanda dursun. Bundan sonra bir göz gezdirin bakalım arkadaşlar. Aynı zamanda Borsa İstanbul'da işlem yapan yatırım fonları tek tek hangi fon hangi hisse senetlerine yöneldi. Buna göre bir içerik hazırladık. Yukarıya koyuyorum. Tıklayın arkadaşlar, bir izleyin. Büyük balıklar nerelere yönelmişler. Ve son olarak en önemlisi arkadaşlar, biz bu Borsa İstanbul'da işlem yapan 10 tane en başarılı fonun bir fon gibi düşündük. Hepsini bir havuza topladık ve totalde bu 10 fon nereye hareket etmiş arkadaşlar? Yukarıya koyuyorum. Çok güzel bir bakış açısı elde edeceksiniz. Lütfen izlemeyi unutmayın. FADE Gıda'ya baktığımız vakit arkadaşlar, aktif büyümesi %25'ten %12'ye, FAVÖK yıllık büyümesi %30'dan %29'a, net satış büyümesi %31'den %8.6'ya, öz sermaye büyümesi %27'den %35'e bir büyüme mevcut. Bakalım nereye gidecek? Esas faaliyet kar marjı %25'ten %30'a, net kar marjı %60'dan %23'e, aktif karlılık %15'ten %5.71'e. Şirkette karlılık devam ediyor geçen senesi kadar olmasa da. Brüt esas faaliyet kar marjı 31'den 40'a, öz sermaye karlılığı %24'ten %8'e. Yani FADE Gıda geçen sene %24 büyümüş, bu sene de %8 büyümüş. Güzel büyümesi devam ediyor, karlılığı devam ediyor. Cari oran 3.59 kabul edilebilir, hatta fazla bile. Likit oran 1.28, bu da kabul edilebilir, bu da fazla. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak ediyorsanız arkadaşlar yukarıya temel analiz eğitim setimizi koyuyorum. Tıklayın gelin, her hafta bir bölümünü yüklüyorum. FADE Gıda 2019 12. ay tarafında grafik bazlı bakarsak FAVÖK bölü satış gelirleri 26.9'dan 32'ye. Esas faaliyet kar marjı 25.3'ten 30'a. Net kar marjı 59'dan 23'e. Öz sermaye karlılığı 24'ten 7.9'a. Brüt esas faaliyet kar marjı 31'den 40'a. Öz sermayedeki büyümenin arkadaşlar esas faaliyetlerinden geldiğini brüt esas faaliyet kar marjlarından anlayabiliyoruz. Peki FADE Gıda son noktada şu an için pahalı mı ucuz mu? Gıda sektörü 35.3 iken fiyat kazanç oranı gıda sektörü 35.3 iken FADE Gıda 50. Burada pahalı olduğunu söyleyebilirim. Piyasa değeri defter değeri tarafında gıda sektörü 7.5 iken FADE Gıda 3.5. Burada da ucuz kaldığını söyleyebilirim. Ben ucuz pahalılıkta fiyat kazanç oranını daha çok önemsiyorum. Burada pahalı olduğunu söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir. Sizlere söylediğim yüzdesel değişimlerin rakamları da burada arkadaşlar. Net satışları 57 milyondan 62 milyona gelmiş. Esas faaliyet kar zarar tarafı 14 milyondan 19 milyona çıkmış.
Öz kaynakları 158 milyondan 214 milyona çıkmış. Güzel. Arkadaşlar kanala abone olup zili açmanız neden önemli? Buradaki firmaların bilançoları açıklanır açıklanmaz biz bunları analiz ediyoruz. Nerede fırsat var, nerede yok, neresi nötr, neresi pozitif, bunları görmek istiyorsanız zili açın ki ilk siz görün arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz Dardanel, Ekiz, Tat Gıda bunların analizleri yapıldı. Kanalda izlemeyi unutmayın. FADE'ye baktığımız vakit burada benim dikkatimi çeken arkadaşlar borç kaynak oranı %34'ten veya %35'ten %21'e çekilmiş. Yaklaşık %14 borçluluğunu FADE Gıda indirmiş. Bu gayet güzel. Aynı zamanda öz sermaye karlılığı da %25'ten %8'lerde olduğunu söyledik. Yani geçen sene %25 büyümüş, bu sene %8 büyüyor. Büyümesi devam ediyor. Bu ederken borçluluğunu da aşağıya çekmiş. Güzel. Aşağı tarafta ROIC var mı? Bakalım. ROIC 6.46'dan 6.95'e. Bunda da bir yukarı yönlü hareket var. Buna da pozitif diyebiliriz. Sonuç olarak arkadaşlar FADE Gıda güzel bir bilanço açıklamış. Hisse senedi tarafında etkisini orta vadede pozitif, sınırlı pozitif tarafında görmekteyim. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek hemen teknik analize geçelim. Arkadaşlar teknik tarafa baktığımız vakit FADE Gıda 21 Ocak'ta başlayan 6 liralardan gelen rally maksimum 10.80'leri falan görmüş. Şu anda 10.60'larda hareket ediyor. Desteklerini çok güzel kullanan bir hisse senedi olarak şu anda görüyorum. Bir de şöyle bir yatay piyasa tarafına bir de bakalım, çıkıyor mu, ne yapıyor? Şu an yatay piyasa üstünde hatta. Şu anda şöyle biraz daha şunu yukarı çekeceğim. Yatay piyasanın altında şuralarda. Şu anda arkadaşlar baktığımız vakit FADE Gıda destekleri çok güzel kullanıyor dedik. Peki bunun desteği nedir? 9.17 TL'ler şu anda çok güzel bir destek. Hatta bugün dokunuyor, oradan yukarıya geliyor. Güzel bir kullanmış bu desteği. Aşağıdaki ana desteklerden bir tanesi de arkadaşlar şu an için 9.17. Yani 10.36 birinci destek. Daha demin iki desteği karıştırdım, kusura bakmayın. Birinci destek 10.36, ikinci destek 9.17 ve ana desteği FADE Gıda'nın en önemli desteği 7.45 arkadaşlar. Borsada ciddi bir çekilmeler olur. Aşağı doğru 7.45'leri görürse buralar ciddi alım noktalarıdır. Bilginiz olsun. FADE Gıda şu anda fiyatlamasını 10.62'nin üzerine çıkarttığı zaman pozitif yukarı yönlü harekete devam edeceğini, 10.62 ile 9.24 arasında kalırsa yatay piyasada olacağını, 9.24'ün aşağısına kırarsa negatif satış tarafına doğru geçeceğini söyleyebilirim. Momentum tarafı arkadaşlar ciddi bir pozitiflikten güçsüzleşen bir pozitifliğe doğru hareket ediyor. Hala pozitifte, lakin orta vadede FADE Gıda güzel bir bilanço açıklamış. Bilançonun etkisini pozitif, sınırlı pozitif olarak gördük. Teknik tarafta ise arkadaşlar şu anda yatay piyasada yataydan yukarı yönlü çıkmaya çalışan bir teknik görmekteyim. Borsa İstanbul'a göre de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Borsada artışlar gelirse bu da bilançonun etkisiyle birlikte yukarı yönlü hareketine devam eder. Dediğim gibi 9.24'lere kadar da takipte kalabilirsiniz. Sebebi şu, 9.24'ler de yatay piyasalar yani arkadaşlar. 10.62 9.24 arası yatay piyasa. Anlatabildim mi? Burada şunu da söyleyebilirim. Stop loss kullanmak isteyen arkadaşlarımız varsa bu bir haftalık dilimdeki kullanabilecekleri stop loss'a bakarsak stop loss'u 90 kuruş düşüğünde kullanabilirler. Yani siz bu hisse senedine 10 TL'den giriş yaptınız. 90 kuruş düşüğüne 9.10 TL'ye kadar kullanabilirsiniz. Kimisi hareketli stop loss da kullanıyor. Bunları zamanı gelince ben bahsedeceğim. Bilginiz olsun. Sonuç olarak temel analiz tarafı sınırlı pozitif güzel bir bilanço var. Teknik tarafta şu an yatay bir piyasada orta vadede yukarı yönlü hareketleri olabileceğini söyleyebiliriz. Takip etmemiz lazım. Desteklerini, dirençlerini yatay piyasadaki kanaldan sizlere bahsettim. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kanala abone olup zili açın. Zili açın ki fırsatları yakalayın. İyi günler.